Oktay'ın kümesi, her şey yolunda. Osman Efe Kahraman, Samet, Mehmet Gevol. Eğer sen ismi olmasını istiyorsan yorumlara benim ismimi muhtemelen geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Güzel, güneşli bir gün. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Bugün bu videoda müsevetlerimi eşe atacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Emir bana hediye bir tane müsevet aldı. Gerçekten şahane ötesi. Hepiniz de onu görmek için şu an can atıyorsunuz. Ben de onu çok özledim. Yerde görmek istiyorum. Biraz sonra onu ve eşini yere atacağız. Çiftleşmelerini seyredeceğiz. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Onların yanına geçmeden önce Emir'i tebrik ediyorum. Takdir aldı. Aferin. Daha da başarılarını devamını diliyorum.
Thank you.
Dedim.
Bu arada arkadaşlar bugün e, benim amcama hediye almış olduğum müsevetin ismini de belirledik.
Aynen öyle.
Onu da videonun içinde söyleyeceğiz.
Aynen öyle. Hadi geçelim.
Ya biz genellikle daha çok ismi hangi şey söylenmiş ona baktık. Ve en çok o isim söylendi. Birazdan o ismi de göreceksiniz.
Aynen öyle. Bir filolarımızı şey önce şamileri bir çıkar.
Aynen.
Bir şamileri bir göreyim.
Aynen.
Şamilerimiz üzerinde biraz konuşalım. Biraz muhabbet edelim.
Dişi çok kızgın ya.
Gerekli bir detaylara girelim. Ondan sonra filolara falan filan müsevetleri yere bırakıp çiftleşmelerini izleyelim. Hadi şamileri çıkar. Sağlarda dişi şamimiz var. Çok kızgın maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Bu arada evi temizliyorlar bugün cumartesi. Videolar bir gün iki gün önceden geliyor arkadaşlar.
Hayvan artisti ya.
Bize bile kur yapıyor ha. O kadar kızgınlaşmış. Zırttı o. Baba dikkat et. Hareketlere dikkat et. Erkeğini versene yanına onun. Erkeğini versene Emir. Allah'ım sen nazardan koru ya Rabbim. Onların yokluğunu yaşamayalım inşallah. Aslan parçası.
Dişi evde böyle oturur oturup besleniyor abi.
İzlenir.
Böyle oturup besleyebilirsin böyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu da erkeğimiz.
İçine erkek kadar utanmış gibi duruyor.
Erkek biraz ürkektir. Dişi gibi rahat davranmıyor. Ondan biraz ürkek davranıyor. Böyle dik kalsa diklemiyor. Ürkek davranıyor.
Böyle onun yerini biliyorum ben.
Hı?
Onun yerini biliyorum.
Aa, Emir dikkat et. Emir dikkat et.
Hı, bak evet şey. Evet maşallah aslana bak.
Bunu da koy yanına.
Yavaş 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 yavaş. Bismillah. Abi tutmaya korkuyorum kuşu ya.
Oy, fıtık attı. Beşlik attı. Ben de şu an.
İncinmesin diye. Emir yavaş, Emir yavaş. Bismillah de, bismillah de. Hadi Allah.
Allah Allah, bir dursana oğlum.
<laughs>
Şami! Aslan kızım benim.
Bunu da ver yanına bakalım. Şuraya köşeye ver, şuraya ver.
Ama kızım sen...
Şuraya ver ama o tarafa doğru gitmesin. Heh. Heh, tamam. Evet. Şimdi güzel görüntüyü alıyoruz.
O nasıl bir bakış ya? Dişi çok tatlı ya.
Çok tatlıdır ya eşek sıpası. Bu arada şunlara da bir isim takalım ya. Raşo'yla Beşo olsun mu? <laughs> Raşo'yla Beşo olabilirdi. Erkeği.
Ama şu hiç gitmedi ya bu.
Değil mi? Kalk lo, bir dur lo, bir dur lo. Niye böyle erkek duruyorsun?
Dur. Sen buraya geç. Sen buraya geç baba. Geç. Çık buraya. Çık. Çık çık çık. Göster.
Çık oradan uzaklaş bakalım şöyle dik durur.
Sen de göster kendini. Şuna bak ya. Sen hayırdır kızım.
Hadi geçelim diğerlerinin yanına. Tamam, bunları çok çektik. Bu eşek sıpalarını çok çektik. Evet, bunlar da benim kırmızı nakışlar.
Şuna bak, ayağını kaldırmıyor.
Bu dişi.
Ayağını hiç kaldırmıyor.
Bu da erkek. Devam et. Devam ki. Heh. Zırto.
Ayağını niye kaldırmıyor bu?
Niye oğlum böyle erkek davranıyorsun? He, hayırdır? Bak, karın biraz daha normal davranıyor. He? Bak karın ne kadar sessiz, sakin.
Niye erkek konuşuyor mu?
Erkek hiç sessiz soluğu çıkmıyor bugün. Ne oldu sana? He? Çirto. Maşallah, sağlığı nazardan saklasın inşallah. Korkuyor ha, kanadını görüyor musun kanadını nasıl?
Bana diyor ki ya aşağı düşecek.
He, kanadı da yok, aşağı düşecek diye korkuyor.
Dur yere bırakayım onu. Yerde kur yapar.
Yumurtlatamadık biz bunları arkadaşlar maalesef ki ya.
Yumurtlamıyor, yumurtlamıyor.
Büyük ihtimalle dişide sıkıntı var, öyle gözüküyor.
Yumurtlatı. Dur şimdi erkeği yere bırakayım.
İnşallah düşündüğüm gibi değildir. Yeni geldiklerinden dolayı öyledir. Bakacağız.
Erkek şimdi kur yapar. Gel. İlk defa erkek böyle sakin yerde duruyor.
Bu aralar biraz biraz sakin duracaklar. Belli ki artık ufaktan ufaktan tekrardan çitleşip bu sefer inşallah yumurtlatırlar birbirine.
Bir de şu an çoğunluk kırmızı nakışı var.
Aynen öyle. İki tane de yavrumuz var. Yavruların videosu gelecek. Yavrular zımba gibi oldu maşallah. Kocaman ettik onları. Anne babaları kadar oldular.
Tek direkt bence, direkt bence hepsini gönderelim. Tek sade kırmızı nakışı.
Kırmızı nakışlı mı?
Full kırmızı nakış.
Yok lan. Hepsinden olsun işte, ne güzel. Hadi bunları da yerine koyayım.
Hadi gelin.
Hadi geçsin, bunlar da yerine geçsin. Sırada fitililerim var. Selamun aleyküm. Nasılsın aslan parçası? Büyüdün artık ha. He? Seninle konuşuyorum lan zırto. Niye konuşmuyorsun? Ha ha. Tipe bak. Tipe bak. Fitilleri görüyor musunuz maşallah? Allah nazardan saklasın. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Anne, baba yumurtanın üzerinde. Ya bakalım babayı çekelim, babaya bir bakalım baba ne yapıyor? Baba ne yapıyor? Bir de.
Bu kuşlarda nasıl o yavru çıkıyor ya?
Abi bu da ambraj da güzel bir yavru.
Ama nasıl o çıkıyor amca?
Ambraj abi.
Anne babadan çıksa daha iyidir. Bu abraj daha kötü.
Olabilir abi, fitillerden çıkar. Fitillerden çıkar ama abraj da güzel bir, bir yavru. Yani bu yavru her her fitilin altından çıkmaz. Her fitilli bu yavruyu vermez. Zaten bu tarz yavrular nadirdir.
Nadir.
Bulamazsın.
Biz bunlar ne zaman yoğurt diyor, ambraj atıyor.
Olabilir abi. Bakalım bir dahakine belki daha iyi yapar. Bekleyeceksin, sabırlı olacaksın. Sabrın sonu her zaman selamettir. Öyle değil mi?
Selamet mi? Duymadım.
Beklemeyi bileceksin. Sen hatırlıyor musun biz YouTube'a ilk başladığımız zamanları?
Evet.
Nereden başladık? Sıfırdan. Değil mi?
Yok amca, on bin ama sıfırda başladık.
Sıfırdan başlamadık mı?
Evet.
Sabrede ede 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 buraya gelmedik mi?
Ya o farklı, bu farklı.
Her şey böyledir oğlum. Hayat içerisindeki her şey böyledir.
Amca bunun damarında ambraj var. Bu yavru kendisini atmıyor.
Olabilir abi.
Kendisini atması lazım.
Al- olabilir abi. Bir dahakini belki atar, bir dahakini atar, bir dahakini atar.
O atana, tam o atana kadar ömrüm geçer.
Sabırlı olacaksın abi. Geçer ya da geçmez. Nasip kısmettir. Bu Allah'ın işidir. Allah'ın bir hikmetidir oğlum. Allah isterse olur. İstemezse olmaz. Belki bu sefer altından anne babadan belki festivallik kuşlar çıkar. Nereden biliyorsun?
Çıkar.
Allah iste Allah isterse olur.
Ben diyorum ki bu kuş sürekli ambraj atıyor. Kendisinden atmıyor.
Sürekli attı nereden biliyorsun abi? Ben de sana diyorum ki belki bu sefer festivallik yavrular atar.
Tam bu, bu sefer de atmazsa.
Atmazsa atmazsa yapacak bir şey yok. Bizim nasibimiz budur. Bizim nasibimiz budur. Ba- biz deriz ki kardeşim biz bu tarz yavru istemeyiz. Yeni bir çift güzel fitili alırız. Altından fitili çıksın.
Tamam onu diyorum ben.
O zaman biz nasibimizi kendimiz yaratmış oluruz. Nasıl istiyorsak öyle yaparız. Anladın? Ama şu an biz bunları biz bunları kabul etmişiz. Ben bunları şu an kabul etmişim. Bilmiyorum, ben kabul etmişim abi, yapacak bir şey yok. Nasip demişim, geçmişim.
Geri kalanını Allah bilecek. Benlik bir şey yok. Sahada ve sahada ve sahada geliyorlar. Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Sağdakiler çıkmıyor. Sağ. Siz nasıl sağsınız ya?
Geliyorlar.
Halisa.
Geliyorlar. Evet. Ve Kara Şimşek çıktı. Kara Şimşek ve eşi sonunda sonunda dışarıdalar arkadaşlar.
Eşine de isim bulalım mı?
Bu arada getirdiğim günden beri eşledim. Dişimiz belini bükmeye başladı. Allah'ın izniyle birkaç güne yumurtlamaya başlayacak. Hızlıyız. Kara Şimşek bayağı bir hızlı çıktı maşallah. Görüyorsunuz. Kara Şimşek bayağı bir hızlı çıktı. Yani şu kadar söyleyeyim. üç gün dört günü sürmez. Dişi yumurtlar çünkü dişim çok kızgındı. Bayağı bir kenevir menevir falan filan dayamıştım ben ona, bir de eşsiz kaldı bir süre.
Şöyle bir şey yapalım mı? Erkeğin ismi var, dişisinin yok. Dişe bu, bu yorumlara şu an dişinin ismini yazın.
Kesinlikle, kesinlikle dişiye de, dişiye de bir isim yazalım arkadaşlar.
Dişinin ismini yazın.
Madem Kara Şimşek'in ismi var, dişisinin de bir ismi olsun. Bakın eşleşmeye de başlıyoruz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Allah'ın izniyle bu videoda çiftleşmelerini de göreceğiz. Hadi aslan parçalar. Kara Şimşek baya bir kızgın. Herkes coşkun demiş. Ama biliyorsunuz Herkül'ün Herkül'ün yavrusunun ismi Coşku'ydu.
Yo.
Biz ilk gün bunu söylemiştik.
Bir saniye yok yok. Coşku, Coşku'yla ee, ne Kara Şimşek öyle çok yakın berabere gidiyorlar. Sonunda Kara Şimşek daha çok söylenmiş.
Aynen öyle ben. Aa, aynen öyle.
Sonunda daha çok söylenmiş.
Şöyle ben burada durayım Emir.
İki tane coşku olmazdı bu arada.
Bir eşleşsinler aslan parçaları. Maşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım olacak. Şu an hepimiz hepimiz sabırsızlıkla Kara Şimşek'in dişinin üzerine çıkmasını bekliyoruz.
Dişiye sen bir şey...
Boyu, posu, fiziği çok iyi maşallah. Emir sen şu tarafa geç, ben burada durayım ki köşede sıkışıp eşleşsinler. Orada dur. Orada, orada, orada.
Sen dişe bir isim buldun mu?
Ben daha bulmadım. Ben şu an her videoyu durdurup, herkes videoyu durdurup dişiye isim bulsun. Herkes videoyu durdurup dişiye isim bulsunlar arkadaşlar.
Hayır, şu an durdursunlar.
Hadi lan zırtalar. Eşleşin. Şu an herkesin gözü üzerinizde. Gösterin kendinizi. Dişim de güzel maşallah. Ama Kara Şimşek efsane. Hadi oğlum çık onun üzerine. Hadi aslan parça.
Hadi aslan parça. Hadi olacak. <laughs> Evet, hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah'ın izniyle bir haftaya kalmaz yumurtlamaya başlarlar. Şöyle bir yakına gidelim şu eşek sıpaların. Kara Şimşek. Zırto.
Ona kara kız diyecektim. Kara kız var.
Kara kız var, Kara Şimşek değil mi?
Bizim kara kızımız var.
Ee. Dişim bu ilk yumurtası olacak arkadaşlar. Gözleri daha yeni yeni kırmızılaşacak. Önemli olan şimdi altlarından alabileceğimiz yavrulardır. Yavrularını göreceğiz yavrular. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar çok şükür eşleşme çok başarılı bir şekilde geçti. Zaten çiftleşmelerini de bu videoda gördük. Hayırlı uğurlu olsun Kara Şimşek ve eşi. İnşallah istediğimiz yavruları altlarından alırız. Nasip olur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.